Güzel. 230 buralara geç abi. 300'e kadar biz zaten rahat çıkıyoruz. Çarpmayacağım. Rahat olun bu sefer. Abi 330'u gördüm. 340'ı gördüm şu an için. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. Oyunda aslında çok önce almayı düşündüğüm bir arabaydı bu ama bayağı araya bir sürü şey girdi. Bir sürü farklı farklı arabalar aldık. Ne bileyim ev aldık. Bir sürü modifiye şu bu derken bayağı bir geri plana attık diyebilirim. Şimdi bugün sizin de çok istediğiniz bir arabayı alacağım arkadaşlar ve bu araba oyun parası değil, gerçek parayla satılan ve son güncelleme ile gelen bir arabaydı. Tabii son güncellemenin üzerinden 1-1,5 ay geçmiştir. Hatta bu hafta herhalde yanlış bilmiyorsam yeni bir güncelleme gelecek. Onu da ben sizlere tabii ki çekeceğim arkadaşlar videosunu. Bayağı güzel bir güncelleme olacağını tahmin ediyorum. Mini Cooper ne yapıyorum? Polisim ben ya. Neyse, şimdi bugün önce bir araba nereye gelmiş ona bir bakayım. Çünkü arabanın nerede satıldığını bilmiyorum. Hemen şuradan bir başlayalım. Burada mı? Burada. Abi ilk baktığım yerde de olmasın ya. Abi arabamız buradaki bir araba. Şimdi bunu ben bir işaretleyeyim. Önce burayı marker'ı yapalım ve yeni arabamızı almaya gidiyoruz. Yorumlarda çok istediğiniz bir arabaydı. Gerçek parayla satılan bir araba. Hızını çok merak ediyorum. Performansını çok merak ediyorum. Yeni arabamızı bugün alacağız. Bakalım nasıl bir arabaymış. Beraber göreceğiz. Bu arabayı nereye götüreceğiz onu da bilmiyorum. Evlerde artık muhtemelen konağa koyarız. Bu sahildeki konak mı villa mı ne var ya şu ilerideki oraya koyarız gibi gözüküyor yakın zamanda. O diğer evi de alacağız arkadaşlar. O diğer evi aldığımızda oraya da taşırız arabaları. Ama şimdilik sahildeki o konağa götüreceğiz arabaları. Çünkü villa dolu biliyorsunuz, havuzlu villa. Şimdi şu yeni arabayı bir alalım arkadaşlar, değil mi? Bir bakalım arabamız nasıl bir araba. Merak ediyorum ben de performansını. Polis arabamıza geldik. Arabayı stop edelim. Hemen çalışma. Tekrar çalışma kendiliğinden. Sirenler açık kalıyor gördüğünüz gibi. Eğer arabayı stop etseniz bile siren aktif kalabiliyor. Şimdi galerimiz burası. Hemen arabayı göstereceğim size. Abi şöyle bir bakayım. Gördüm. Evet, siz de gördünüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bugatti Divo'yu bugün satın alacağım sizlere. Çok güzel bir araba. Bayağı da iyi. 229.99'a bu arabayı bugün satın alacağım. Tabii önce bir içine bir bakalım. İçi nasıl bir görelim abi. Depo kapağı burada. Hemen arabanın içine bir gireyim. Giremedim. Heh.
Muhtemelen satın aldıktan sonra bunun içi güzelleşecek. Şu an çünkü çok kötü gözüküyor bayağı. Kapıları açabiliyoruz. 2 kişilik bayağı hızlı bir araba. Bugatti Divo arkadaşlar bu arabamız. Bilenler var zaten. Ve dışarıdan son bir kez bakıp satın alalım isterseniz. Araba bayağı iyi duruyor. Bu stadyumla falan güncellemeden önce miydi neydi bu araba geldi. Hatta stadyumla gelmiş de olabilir. Ama almamıştık bir türlü. Fırsat olmadı. Bugün artık Bugatti Divo'yu satın alıyoruz arkadaşlar. Evet, aldık. Araba satın alındı diyor arkadaşlar. Güzel bir... Oo, içini gördünüz mü? Değişti hemen. Vay, renkler falan harika gözüküyor. Tabi daha iyi olabilir arkadaşlar ama... Aa, bunu buradan... Ha, normalde hepsi bir buradan bir buradan değil miydi? Bunun ikisi de bu taraftan açılıyor. Yani sağ cam açmak isterseniz buradan açıyorsunuz. Güzel. Vay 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 vay. Araba çok iyi gözüküyor. Yalnız buna güzel bir renk yapmak lazım ya. Mavi arkadaşlar. Of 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 of. Dur, polis var. Ona takılmayalım. Şimdi hemen bir atölyeye gidelim arkadaşlar. Arabamızın sadece rengini mavi yapıp devam edeceğim. Çünkü bu arabaya mavi çok güzel olur. Üzerindeki de mavi ama çok böyle koyu, böyle çok kötü gözüken bir mavi. İyi durmuyor. Şimdi bunun rengini değişip ardından testlere başlayacağız. Bayağı iyi olacağını tahmin ediyorum Bugatti Divo'nun. Şu an bile bak dokunuyorum, araba direkt fırlıyor gidiyor. Bayağı hızlı bir araba. Hatta polisten kurtuldum, bir basayım şurada. Kontrollerini falan çok merak ediyorum Bugatti Divo'nun. Oo, bu ne böyle? Abi şu kadarcık yolda neredeyse 300'ü görmek üzereydik. Bu arabayla biz herhalde bugün rahat 400'ün üzerini, bak stok versiyondayız şu an. Yani hiçbir yükseltme yapmadan 400'ü çok rahat göreceğiz gibi geliyor. Ama bakalım, dur. Bakacağız. Önce şunun bir rengini bir değişelim abi. Arabaya güzel bir renk yapalım ya. Bu ne biçim böyle gösteriş, hiç böyle göze hitap etmiyor. Çok kötü gözüküyor. Şimdi rengini bir ayarlayalım. Hemen buradan geliyorum. Oo, bak burada ne güzel gözüküyor. Keşke bu oyunda da böyle gözükse ya. Ama öyle değil maalesef. Şöyle bir mavi direkt uyguladım. Bir bakalım, beğenmezsek değişiriz. Önce bir görelim nasılmış. Evet. Gayet güzel. Evet, çok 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 güzel hem de. Hadi hazır mıyız? Direkt abi, aman ne oluyor? Abi buradaki ışıklar niye kapandı? Şeyler, göstergeler falan kapandı. Sebep? Ha, şimdi geldi. Bukta kalıyor. Atölyeden çıkınca. Neyse. Şimdi hemen dediğim gibi şeye gidiyoruz. Bir bakayım haritadan. Düz devam abi baya. Stadyuma gideceğiz. Heyecanlandım. Bu arabanın hızını gerçekten çok merak ediyorum. Performansını çok merak ediyorum. Sonuçta paralı bir araba arkadaşlar. Yani diğer arabalardan daha hızlı ve daha iyi olması gerekiyor. Driftine de bakacağız. Hepsine bakacağız. Merak etmeyin de.
Duramıyor araba yerinde. Araba yerinde duramıyor. Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Buradan dönüyoruz. Hep bunu unutuyorum ya niyeyse. İlla bakmak zorunda kalıyorum. Arabaya fena vurdum. Bir şu abi bir geçemedik ya. Yanlış mı döndüm? Yo. Bir yanlış gidiyorum gibi geldi. Neyse. Nasıl Bugatti Divo? Çok iyi değil mi? Ama tabii şimdi diyeceksiniz. Abi bir hızını görelim önce değil mi? Bir hızını göreceksiniz. Şimdi şuradan bir gidelim. Abi burası hız testi için bazı arabalar için çok uygun, bazı arabalar için hiç uygun değil maalesef. Yani ama yapabilecek başka bir yer yok. Bir de o düz yolumuz var. Şey artık işe yaramıyor. Ne derler? Havalimanı artık çok fazla işe yaramıyor. Artık arabalarımız hızlı olduğu için orada alan yetmiyor maalesef. De araba çok kayıyor mu, bana mı öyle geldi ya? Biraz fazla kayıyor gibi. Ya da bana öyle geldi, bilmiyorum. Şimdi hiç... Abi ne kadar çarptım ya. Neyse dur, toparlıyorum kendimi. Başladım. Hadi bakayım. Bugatti Divo çok güzel bir araba. Uzun zamandır beklenen bir arabaydı Bugatti Divo. Şu an için bak 300'ü geçtik. Vay vay vay. 330'u çok rahat görüyor. Bugün bir anormallik var. İnanılmaz çarpıyorum arkadaşlar. Bayağı çarpıyorum saçma bir şekilde. Neyse dur, toparlayacağız. Toparlayacağız, merak etmeyin. Şu an 300'ü geçtik. 330'u Allah Allah. Abi bugün bir şey var bende. Yani bugün bir şey var. Yani bir türlü arabayı süremiyorum dikkat ettiyseniz. Yani yeni araba aldık, arabayı kullanamıyorum resmen. <sighs> Tekrar gideceğiz. Neredeyiz şu an? İyi, Allah'tan uzakta değiliz. Tekrardan stadyuma gidip hız testine devam edeceğim ama araba yani bayağı yine yolu kaçırdım. Bak hep unutuyorum abi buradan dönmeyi. Niye ya? Yani bir türlü sanki ilk defa oyun oynuyormuş gibi şuradan dönmem gerektiğini hep unutuyorum stadyuma. Garip bir şekilde yani garip bir şekilde. İnanılmaz da çok çarpıyorum şu an. Vallahi bilemedim niye böyle. Neyse bakacağız. Önce hız testi diyoruz ama güzel bir test olsun. Bu sefer çarpmadan gideceğim, merak etmeyin. Kendimdeyim şu an. Hadi bakalım. Şimdi kaç görürüz? Ben 400'ü göreceğimizi düşünüyorum bu arabayla. Yani rahat 400'ü görürüz arkadaşlar. Direkt başlıyorum hatta hiç. Hatta hızlandım bilerek. Güzel. 230 buralara geç abi. 300'e kadar biz zaten rahat çıkıyoruz. Çarpmayacağım. Rahat olun bu sefer.
Abi 330'u gördüm, 340'ı gördüm şu an için. 350'yi gördüm, 360. Oo, iyi gidiyor abi. 380. Evet, 380 kilometre bu arabanın top speed'i arkadaşlar. Yani 380 stok haldeyken en yüksek çıkabileceğiz 380. Bak bu sefer daha da güzel bir şekilde görün. 380 oluyor bitiyor. Oluyor bitiyor. Nasıl? Bence gayet iyi. Abi sonuçta bu araba stok versiyon. Yükseltme yapmadık biz bu arabaya. 380'i görmesi gerçekten güzel ama 400'ü falan görseydik harika diyebilirdim. Bayağı iyi olurdu. Ama 380'de gerçekten çok yüksek bir hız arkadaşlar. Çok ama çok yüksek hem de. Şimdi ne yapacağız? Şimdi tabii ki drift performansına bakacağız. Ama drift performansını ben öncelikle görevde denemek istiyorum. Şurada bizim sık yaptığımız bir görev vardı ya para kasmak için. O görevde yapalım. Hem de biraz para kasmış oluruz. Az bir şey de olsa hem de arabanın drift performansını önce görevde ardından da şehrin içinde yapacağız. Yani bu yeterli değil. Bu sadece burada olacak görevde drift performansı. Ayrıca şehrin içinde de tabii ki driftini yapacağız arkadaşlar. Şimdi Bugatti Divo'yu nasıl buldunuz? Hızını beğendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Top speed gerçekten çok güzel Divo'nun ama driftine bakacağız. Yalnız bu yine kaldı. Burada böyle bir sıkıntı oluyordu ya, hatırladınız mı? Böyle siyah ekran kalıyor. Oyuna tekrar girmeden düzelmiyor arkadaşlar. Evet, tekrardan gidiyorum. Öyle bir durum olduğunda beklemeyin hiç arkadaşlar. Oyun gelir melir diye bilmiyorum. Öyle bir hata var. Tekrardan oyundan çıkıp girmeniz gerekiyor. Yoksa düzelmiyor. Şu an tekrardan göreve geldim. Drift şaheseri görevini yapacağız. Hem de bir drift performansına bakacağız. Daha sonra da şehre gidip şehrin içinde driftine bakacağız. O da çok önemli. Buradan daha önemli. Burada birazcık kötü drift yapılıyor arabayla biliyorsunuz. Dörtlümü de yaktım. Hadi bakayım yapabilir miyiz görevi bilmiyorum. Bu arabayla drift yapmak şu an birazcık değişik geldi ya. Sonuçta ilk araba ilk kez yapıyoruz. Biraz farklı geldi ama sağlam kaydırıyor. Vurma. Gitti puan ya. Saymadı. Saymadı arkadaşlar. 2000 küsür puan çöpe gitti. Evet, araba biraz böyle değişik ya. Bir ağır bir araba arkadaşlar. Yani kullanırken anlıyorsunuz. Böyle bir yavaş dönüyor gibi bir değişik bir tarzı var. Bugatti Divo'nun. Kullananlar anlayacaktır. Bir değişik, anlayamadım. Tam şu an çözemedim nasıl olduğunu. Ama biz bununla görevleri çok rahat yaparız arkadaşlar. Yani şu an ilk kez drift yapmamıza rağmen bu arabayla 4300 puanı neredeyse yaptık. Görevi de çok rahat bitireceğiz ama tabii biraz bir hantallık, bir gariplik var arkadaşlar kesinlikle. Bilmiyorum, ben tam tarif edemedim ama bir değişiklik var yani. Diğerleri gibi gitmiyor araba, kaydırmıyor. Biraz değişik kaydırıyor böyle. Tuhaf bir kaydırması var ve çok fazla vuruyoruz.
Öyle bir sıkıntımız var. Görevi yapmak istiyorum. 7500 puan yapmamız lazım arkadaşlar. Yapar mıyız? Yani yaparız gibi duruyor ama yine de biraz riskli. Yani %72'si bitti yarışın. Ve 7500 puanı henüz yapamadık. Şu puanı bir saysın. 7600 tamamdır. Görev tamam. Şimdi biraz daha rahat olabilirim. Ama bilmiyorum ya. Bir değişiklik var. Bir anormal bir kaydırması var arkadaşlar. Kullananlar yorum yazabilirse vallahi çok iyi olur. Ben böyle hissediyorum yoksa gerçekten böyle anlayacağız. Bir tuhaf kayıyor gibi ya. Şimdi dışarıya gideceğiz. Drift aktif ettim. Şehirde drift yapacağız. Trafiğimiz aktif değil mi? %52'ymiş, güzel. Şimdi şehirde driftimizi yapıp arabamızın bir bakalım durumu nasıl. Hop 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 hop, çarpma be. Çarpma abi ya. Stok halde arabayı basmadık, yine de orada maalesef çakılıyor. Şu an kesinlikle esas drifti ben böyle test ederim arkadaşlar. Görevlerdeki drifte çok aldanmayın. Bana göre yani bir şey ifade etmiyor. Çok saçma geliyor bana o görevin drifti kötü, iyi değil maalesef. Şimdi şunu geçip polis arabasını geçip gitmem lazım. Çünkü peşime düşsün istemiyorum. Bir uzaklaşayım şuradan. Tamamdır. Bir tane de benzin aldık. Şimdi drifte devam edebilirim. Yani gerçi drift yaparken biz trafiği kapatıyorduk abi. Niye trafiğimiz açık ki? Değil mi? Unuttum. Biz drifte devam. Evet, böyle bir yavaş yavaş kaydırıyor. Hissediyorum onu. Ama çok kontrollü. Yani görevdeki drifte bakın, şuna bakın abi. O görevi keşke bir düzeltebilse ya yapımcı. Bilmiyorum niye öyle bir şeyi var. Görevdeyken çok kötü drift yapılıyor arabayla ama şu an normalde bakın. Bir kere bile daha çarpmadım direğe falan derken hala çarpmadım. <laughs> Tabelayı devirdik. Evet. Gerçekten başarılı. Driftini sevdim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz devam edeceğiz ama bu kadar yetmez. Hızı çok güzel. Hızlanması çok güzel. Ne oluyor? Bir sakin ol. Drift'i göreve bakmayın. Görevdeyken biraz gıcık ama normalde gördüğünüz gibi çok rahat ve kontrollü bir kaydırması var. Ama birazcık sokaklarda deneyeceğiz. Buralar çok geniş. Buralarda çok fazla iyi olmuyor. Sokaklara dönüşlerde, yoldan çıkarken sağa sola dönüşlerde bakacağız. Esas daha iyi belli olur. Mesela dönerken drift'i yaparak güzel bir şekilde dönebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama daha devam edeceğiz. Biraz daha. Sol tarafa döneyim dedim.
Abi gayet iyi. Daha ne olsun arkadaşlar. Çok güzel bir drifti var ama tabii bunu yükselttikçe bu arabayı çok daha iyi hale gelecektir. Daha ne olsun? Yani en ufak sıkıntısız bir şekilde rahatça drift yapabiliyoruz. Ama daha iyisi tabii ki olabilir arkadaşlar. Şu an birazcık toparlamam, biraz daha iyi gitmem lazım. Orada polis var ama bize zararı yok. Kenardan geçiyoruz. Yani gördüğünüz gibi güzel driftler yapılıyor arkadaşlar. Bak hala kaydırıyor. Hala kaydırıyor araba. Bırakmıyor kaydırmayı. Ama alışmak lazım. Biraz alışmamız lazım arkadaşlar Divo'ya. Yani diğer arabalar gibi değil. Biraz farklı bir kaydırma tarzı var bunun. Onu söyleyeyim. Kullananlar ne dediğimi iyi anlıyor bence. Biraz farklı bir drift sistemi var Divo'nun. Ama alıştıkça daha iyi hale gelecektir Bugatti Divo. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi sağ tarafa vurmadan dönebilir miyim? Tekrar sol yapsam. Oo, iyi döndüm be. Gerçekten güzel döndüm orada. Şu an devam ediyorum. Kazasız bir şekilde. Ama burada muhtemelen çarpacağız mı? Güzel, iyi toparladım. Şuraya bir dönebilirsem. O çarpmadan gitsem şu kaldırıma 10 numara 5 yıldızdı. Ama genel olarak Bugatti Divo'nun performansını konuşursak bence çok güzel. 10 üzerinden 8,5 verdim arkadaşlar Divo'ya. Siz de puanlarınızı yazarsınız. Benim 8,5 puan bence gayet yeterli Divo için. Oldukça iyi bir puan 8,5. Daha iyi olabilirdi. Drift konusunda biraz böyle bir yavaş, bir garip bir drifti var söylediğim gibi. Hızı bir tık daha iyi olsa daha iyi diyebilirdim ama yine de üf. Hoho, burası uçmuş. Vay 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 vay. Bizim uçma yarışması yapma zamanı gelmiş arkadaşlar. Bayağı iyi arabalarımız var uçma yarışında yarışabilecek. Gerçekten onlarla güzel bir yarış yapalım yakın zaman içerisinde. Daha önce yapmıştık. Bir kez yaptık ama ikinciyi hatırlamıyorum. Devam ederiz yine. Divo karşınızdaydı bugün, satın aldım sizler için. Umarım Bugatti Divo'yu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.